Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mob Simulator oynayacağız. Uğraşıp bulduğum bir oyun. Roblox'ta ne oynayabilirim diye bakarken ve Kerem ses çok cızırtı yapıyor. Yanımda Kerem var bu arada arkadaşlar. Burada.
Selamlar.
Arkadaşlar video kendi kendine kapanırsa ee, tabletimin yeri dolmuş demektir. Bunu her videoda söyleyeceğim çünkü olmuyor. Ne? Gruba katıl diyor. Gruba katılık değilim. Kerem çok cızırtı yapıyor ses. Kerem vallahi cidden çok cızırtı yapıyor ses.
Neden?
Arkadaşlar şimdi burada şeylere saldıracağız. Oğlum sesim tekrarlanıyor Kerem. Bak sinirlerim bozuluyor.
Benim mi?
Benim. Arkadaşlar ben bir şu telefonu aç kapa yapayım. Arkadaşlar şimdi burada bir şeylere saldıracağız galiba. Evet yine devam ediyor. Kafayı yiyeceğim. Bunlar arkadaşlar böyle gidiyor, saldırıyor. Öyle. Ve ölüyor. Ben de ölüyorum. Mantıklı. Kerem senin sesin çok cızırtıyor. Benim sesim cızırdıyor.
Ama benimki ne?
Çok sıkıntılı arkadaşlar. Bir dakika.
Ama benimki ne?
Arkadaşlar şimdi bunlara saldırtacağız. Bıktım bu Kerem'den. Al şunu eline. Saldır şuraya.
Kanka yüzlük yumurta açacağım.
Efendim. Tamam. Hadi bakalım. Bu ağacı kıracak arkadaşlar bu.
Kanka bak şu yanında bir tane mavi işaret var ya.
Hı hı.
Onunla e, çok etkili oluyor. elli verdi şu an bana. yüz kırk dokuz tane var.
Aa. Ağaçlardan gem çıkıyor arkadaşlar. Bunu öğrendik.
Şimdi ben bir tane açtım.
Ne açtın? Hangi yumurtadan açtın?
Yüzlükten, yüzlükten açtım.
Nasıl açtın lan?
Oha! Oğlum Rare çıktı lan.
Arkadaşlar Kerem öğrenmiş diyecektim ve buldum arkadaşlar. Bunlara saldıracağız.
Kanka on beşlik Rare çıktı. Sen ne diyorsun?
Ne bileyim ne diyorum.
On beşlik Rare çıktı lan.
Oha. Ne yapayım? Benim mobum nerede? Ha buradaymış arkadaşlar ya. Ben de onu arayıp duruyorum. He, arkadaşlar ticket'ı buluyoruz. O ticket'larla şey yapıyoruz. He.
Oyun çok güzel bu arada.
Evet. Güzelmiş oyun.
Bir de uçuyorsun ya.
O golda yükseltebiliyoruz kanka bunları. Woo!
Oğlum zaten ben yükselttim ki. Sen ne yapıyorsun ya?
elli gem verdi bana.
Oho kanka bana yüz kam geldi.
yüz gem geldi. Sen ne hayırdır?
Hadi bakalım arkadaşlar. Açıyoruz bir tane. Bu ne? Common mı? Oğlum sana rare geldi değil mi ya?
Yemin ederim rare geldi bana.
Arkadaşlar bu arada cızırtı düzeldi.
O sırada beşlik rare bir tane daha geldi.
Hadi bakalım inşallah. Bugün bu oyunda da bayağı bir gelişiriz arkadaşlar. Şuna saldıralım.
Ben bir tane daha yüzlükten açtım.
Oo, kanka benimki çok ağır vuruyor. Arkadaşlar bayağı bir iyi bir şey bu ya. Flighting, skills, skills değil. Energy ball ne oluyor? Anlamadım arkadaşlar. Shop'a gidip şey yapabiliyor muyuz acaba? Bir dakika. Çantamızı geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Scrolls. Ha tamam, çanta burada.
Parayla ben onları geliştirdim kanka. Şimdi ben birazcık şu uçmadan alacağım.
Arkadaşlar bugün birazcık fazla video atmayı düşünüyoruz. Atabilirsek kanka.
İnşallah.
İnşallah. Aynen.
Çünkü ikimizin de kursu var.
Evet. Senin ne kursun var kanka?
Benim yüzme var akşam.
Kaçta?
Ee, altı galiba.
Kanka ben de birazdan gitmem lazım. Buçuk da tamam, daha var. Daha var arkadaşlar. Şimdi yüz elli ticket oldu.
Daha var var.
Aa, her vurduğumuzda da ticket veriyor. Güzel. Arkadaşlar oyun çok güzelmiş bu arada. Şuna saldırtalım.
Kanka para kasacağız bu arada, ben onu alamadım.
Para mı? Kanka birinci levellik e, snail. Yani şeyler var burada. Salyangozlar. Onlara saldırtıyoruz.
Oha lan güzelmiş. Dun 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 dun.
Şuna saldıralım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, şu ikisini de vurduğum anda öldürdü.
Kanka
Değil mi?
iki yüz param var şu an.
Oha. Benim yüz elli galiba. Bakayım. Evet.
Of kanka ikisi de mükemmel, mükemmel oldu, mükemmel.
Mukammal. <laughs> Mukammal ne lan?
Kanka bir şey diyeceğim, zıplamayı nereden arttırıyoruz?
Kanka şeyden. Skills'ten.
Ne?
Skills yazıyor ya oradan. Arkadaşlar çok fena gem kastım şu an. Tamam, bayağı iyi.
Bir gelme. Oha.
Arkadaşlar bir bakalım. bir K mı? Oğlum bir K ne lan? Kolay.
Kanka ben bir tane de yüzlükten açıyorum bu arada.
Ben binlikten açmak için biriktiriyorum kanka.
Ama
Ama arkadaşlar bir dakika.
Oha kanka be, be, rare beşlik rare geldi.
Ya yürü git ya. Arkadaşlar oyunu bu arada kimse oynamıyor neredeyse. İkimiz oynuyoruz. Bu da çok güzel bir şey bence. Hadi bakalım. Oto bedava mı? Evet.
Oto bedava mı?
Bedavaymış.
Kanka sen hala mavi asayı mı kullanıyorsun?
Rare çıktı kanka bana da.
Kanka sen hala mavi asayı mı kullanıyorsun?
Evet.
Hah. Minik. Daha sen minik.
Ya benim senin.
Senin daha çok yolun var. Oha kanka havaya doğru uçabiliyoruz.
Nasıl yani?
Kanka bak zıpla, uçmaya bas, havaya doğru yönlendir kendini.
Öyle mi uçuluyor?
Baksana. Yaptın mı?
Oha çok güzel. Zıp.
Mükemmel.
Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ben. <laughs> Beceremedim daha doğrusu.
Kanka bak yanına geleyim mi? Satma noktasına gel.
Tamam kanka öğrendim öğrendim gerek yok.
Satma noktasına gel dedim sana ben.
Tamam tamam öğrendim. Uçuyorum şu an.
Oğlum çok iyi değil mi?
Mükemmel arkadaşlar. Daha ben bunda kasılamadım.
Tamam.
Arkadaşlar oyunda kasılmak bayağı zor ama mükemmel bir oyun. Ben videoyu birazdan kapatırım büyük ihtimal. Çünkü iki buçukta gitmem gerekiyordu. Saat iki yirmi bir. Yani geç kalmak istemediğim için. Birazdan giderim arkadaşlar. Bu videoyu kapatırım. Ee, şimdilik hiçbir şey anlamıyorum. Daily ready var.
Arkadaşlar bu arada ben şu anda binlikten açmaya gidiyorum.
Yalan söylüyor.
Allah çarpsın.
Aha. Çarpılacaksın kanka.
Şu an tıkladım ve yumu oha. Lan! Epic gel, epic demişim. O otuz beşlik common geldi. İkinci pet. Kaç veriyor? <clears throat> Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kaç veriyor kaç veriyor? Arkadaşlar ben de binlik açmaya gidiyorum.
on dört kasma, yüz doksan sekiz can, otuz yedi vurma.
Hadi epic geliyor bak. İzin arkadaşlar, epic geliyor. Rare geldi. Yine güzel. Wow, otuz yedi mi?
Hamza.
Oha. Tam arkadaşlar bayağı güzel bu ya. Arkadaşlar videoyu birazdan kapatacağım. Şimdi mi kapatsam? Birazcık şuna güç basalım da. yüz yirmi kat veriyor kanka.
Ne?
Arkadaşlar bir sonraki bölgeye geçmeye çalıştım. Geçilmiyor. Bu ne?
Bunun özelliği ne oğlum? Sel.
Kanka ben şimdi ikinci bölgeye gitmeye çalışacağım.
Oha. Güzelmiş. Arkadaşlar ben birazdan videoyu kapatacağım. Bu arada haberiniz olsun. yedi yüz kere niye söyledin sen bunu? Bir dakika, şaka yapıyorsun değil mi? Bir dakika cidden. Kerem, gem kasma yolu buldum.
Ne?
Mineral kırıyorum ben, mineral.
Gördüm ki ben o mineralleri. Mineraller kırmak çok kolay.
Ya bir yürü git. Bin canı var lan.
Ne?
Arkadaşlar bu arada oğlum ben bunu bilmiyordum ben. Cidden boşu boşuna mı uğraştım?
Kanka yeni bölgelere gidince bu arada bir milyar neredeyse bayağı şey veriyor. Lan düşeceğim aşağı. Oha. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Kırdık arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha binlik açıp videoyu kapatacağım ben. Çünkü yani gitmem lazım. Geç kalmam gerek kursa. Da niye oyun bu kadar dondu? İnşallah oyundan atmaz arkadaşlar. Attı ki değil mi? Evet, tekrardan gireyim ben.
Lan ben niye buradayım?
Arkadaşlar yeniden girdim ve şimdi videoyu kapatacağım. Da şunu bir açamıyorum. Arkadaşlar şimdilik. Oo, bu ne? Hangisi çıkmış? Common çıkmış arkadaşlar. Bunu da takalım, sonra videoyu kapatalım. Ee, nereden takılıyordu? Ha, buradan. Bu otuz yedi kat veriyor. Böyle iyi ya. Tamam arkadaşlar, video buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Da bu ne?